4. bölge 1. etap ikinci kısım burası arkadaşlar. Öteki video yarım kaldı. Şurada halen bir tane kule vinç aktif çalışmaya devam ediyor. 4. bölge 1. etapın hemen karşısında da burada yine bir şantiye alanı daha başlamış. Burada da bir şantiye daha başlamış. Cami alanı da burası. Camiyi zaten önceki videolarda da göstermiştim. Birkaç tane dairenin temeli de atılmış hatta. Temel atma töreninde stand açılan yerlerden birisi de buraydı misal. Kepçe, kürek çalışıyorlar işte maşallah. Arkadaşlar 4. bölge 1. etap 2. kısımda bazı blokların ilk paylaşılan vaziyet planında yerleri belli değil. Nerede oldukları belli değil. Kayıp. Yanlış olmasın 62-63 blok diye hatırlıyorum. 62. 63. blokların yeri görünmüyor. Yeri tam burası arkadaşlar. Yani şu bloklardan birisi 62, birisi 63 olması lazım. Kayıp olan diğer blokta şu. Yani şuradaki 3 blok vaziyet planında, paylaşılan vaziyet planında yeri görünmeyen, kayıp olan blokların yeri burası. Kaybolmalar hatta işinize gelmiş gibi bir durum oluyor. En yakın daire bunlar olmuş. Normalde 61, 64, 65 diye devam eden bloklar 4. bölge 1. etap 2. kısmın daha arkadaki kısımlarında, bölgelerinde. Dolayısıyla kaybolması bu vaziyet planında numarası görünmeyen daireler için güzel bir şey olmuş.
Yine 4. bölge 1. etabın sağında şantiye alanı kurulmuş vaziyette arkadaşlar. Dört bir tarafımız mantar gibi inşaat şu an. Burada yine temel atma töreninde stand açılan yerlerden birisiydi. Şimdi kule vinçleri de kurmuşlar. Şu an transitin gittiği yerde 4. bölge 1. etap 1. kısmın girişi. Arkadaşlar hazır aklıma gelmişken şunu göstereyim size. Şimdi bazı blokların son katlarında balkon sayısı artmış vaziyette. Nasıl artmış vaziyette? Misal şu binadan göstereyim. Normalde dairenin zemin katı şu kahverengi olan yer. Aradaki katlar bunlar, son kat şu. Şimdi aradaki gri renkli boyanmış olan katlarda odalar daha geniş, çocuk odası daha geniş ama balkon yok. O bloğun son katına tutmuşlar. Alttaki genişliği kaldırmışlar ortadan. Onun yerine son kata bir balkon çıkmışlar. Şu dairede de o az çok anlaşılıyor. Bakın son katında, köşede son katta korkuluklar var. Onun alt katı halbuki oda. Normalde oda olması gereken yeri bozmuşlar. Şu oda, oda, oda ama son katta o oda daralmış. Onun yerine tutmuşlar oraya bir balkon yapmışlar. Dolayısıyla resmi projede bir tane balkon görünüyorsa son katlarda iki balkon var ama odası biraz daha küçülmüş vaziyette. Abone olun arkadaşlar. Abone olmaktan kaçınmayın. Teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.